Bilinen, evet, iki aileden çok konuşulur. Rothschild ve Rockefeller ailesi.
Evet.
Fakat e, o piramitte de o on üç basamak hep konuşulur. on üç büyük aile denir. Bunlar işte zengin aileler denir.
Doğru.
E, biz iki tanesini biliyoruz. Geri kalan on bir tanesi, e, bazı tabii programlarda e, birkaç tanesinin isminden bahsedildi. E, oradaki hiyerarşik yapısından bahsedildi, gücünden bahsedildi. E, sizden onu bir dinleyelim.
Doğru.
Sırayla ve hani biraz da detaylarına girelim. Hani o aile şudur ama şunları yapar.
Tamam.
Şöyle bir e, paylaşıma girmiştir diye e, başlayalım.
O zaman not, notlarla birlikte yapalım ki böyle hani esinlerle birlikte.
Tamam. İsimleriyle beraber.
Şimdi siz alttan başlatmamız lazım.
En tepeden itibaren başlayalım. Alttan peki olur.
Aslında doğru metodoloji odur.
Tamam.
on üç aile bilinen on üç ailenin hı hı. metodolojisini on üçten başlamamız lazım. Bu on üçüncü sırada Astor ailesi gösteriliyor.
Astor. Hı hı.
Astor. İşte bu Chatham House diye The Royal Institute of International Affairs dedikleri İngiltere'deki zengin aileleri kontrolden sorumlu düşünce merkezi dedikleri, yardım kuruluşları dedikleri, aracılık danışmanlık dedikleri, burs yardımlar dedikleri ve uyuşturucu ticareti dedikleri ve C I A ve Mossad destekli çalışan bir aile bu.
Hı. Tabii istihbarat desteği var.
Tabii ki öyle. Her zaman. Sonra Bundy ailesi geliyor.
Bandi.
Bundy, Bundy diye yazılıyor. Bundy ailesi geliyor. on altıncı yüzyılda A B D'ye göç etmiş bir aile bunlar. Zaten dikkat ettiğimde, bu notlara özellikle dikkat ettiğimde bunlar hep on altıncı yüzyılda A B D'ye göç eden aileler. Ya da on sekizinci yüzyılda. Güçlerini burada toparlıyorlar. Çünkü zaten yeni dünya diyoruz ya Amerika'ya.
Evet.
Yani dünyanın muhtelif yerlerindeki tecrübelerini, ya bir devletimiz olsa da ve biz bu devlet içerisinde gizli yapıyı ele geçirsek de bu gladyatör devlet üzerinden işlem yapsak dedikleri devleti görmek lazım Amerika olarak.
Hı.
E zaten kurucu akıl da biliyorsunuz e, o Washington heykelinde olduğu gibi, kurucusunda olduğu gibi bunlar hep mason. Yani Yahudi'ye hizmet eden ya bir harekette Yahudi bulacaksınız, anası Yahudi bulacaksınız. İkinci kademe anası Yahudi bulamazsanız babası Yahudi bulacaksınız. Ya da bu tedriste yetişmiş bir mason olması lazım. Özellikle de yirmi yedinin üstü olması lazım. Hı hı. Çünkü yirmi yedinin üstü şeytana biat eder. Sırları, en büyük sırları orada alır. Bundy ailesi diyelim. Şimdi ben yine dayanamayacağım, aralara e, özel bilgi gireceğim.
Hı hı.
Hı hı.
Sevinirim hocam.
Önce şeyi bitirelim. on altıncı yüzyılda A B D'ye göç ediyor. Kuru Kafa ve Kemikler Örgütü'ne çok üye veriyor. Yani kendi ailesinden yetişmiş kuru kafa örgütleri denen bu gizli örgütte.
Bununla ilgili e, eski başkanlardan da söz edilir değil mi? Bush'la ilgili de.
Tabii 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 tabii. Zaten onları onlar yetiştiriyorlar. Hı. Clinton da onlar tarafından yetiştiriliyor. Burslu yetiştiriliyor. İngiltere başkanları da burslu yetiştiriyorlar. Türkiye'de de Ecevit'e burs verenler, Bunlardı tabii canım. Yani şimdi Deniz Baykal'a burs verenler bunlardı. E şimdi e, devam edeyim. A B D'de hükümetlerinde stratejik bürokratik görevler alıyorlar. Bundy ailesinin önemli, daha çok siyasetle ilgili bunlar. A B D hükümetlerinde stratejik ve bürokratik görevleri var. Ve daha bakın ilimsel çalışmışlar bunlar. Atom bombası ve Manhattan projesi de bu aileyle birlikte yürütülüyor. Finansörü bunlar. Bu bilim adamlarını organize eden kendileri için bu bilimleri organize edenler de kendileri. Yani bu bilimleri de tekellerine alıyorlar. Ve yine çok önemli, bak önemlidir bu danışmanlık şirketi. Danışmanlık şirketi, Cumhurbaşkanlarına danışmanlık, başbakanlarına danışmanlık, danışmanlık çok önemli bir kurumdur. Çünkü danışman, müşavir adı altında insanları yönetirsiniz.
Aslında danışmanlık şöyle, talep değil belki de zaten o ülkenin e, yöneticilerini kendileri atadığı için mecburen hani biz danışacağız, bize danışacaksın, bize sormadan yapmayacaksın e, o tırnak içerisinde danışmanlık, yoksa o başkanın isteyerek danışmanlık aldığı bir şirket değil bu.
Evet. Bravo. Bu işte ironi sanatı derler ya, bir yakın anlamı bu, bir de uzak anlamı, gerçek anlamı odur işte.
Ters.
Hı hı. Tam ironi, çok güzel. Üç, on birinci sıraya gelelim. Collins ailesi. Yeni İngiltere'den göç etmiş, Cehennem Ateşi isimli bir kulübe üyeler. Bak hep özoterik, okültist örgütler. Orada Cehennem Kulübü oluyor. Burada kuru kafa örgütleri oluyor. Almanya'da Thule Lodge, Thule Locası oluyor. Her yerde bir masonik ağ. İşte o yüzden Allah Teala ayet-i kerimede Ankebut suresini veriyor. Örümcek ağı gibi diyor. İnce ince, titiz titiz örgütlenirler. Dikkat ederseniz böyle altıgen, altıgen, altıgen gider, sonra aradan ağ, bağlantılar vardır. Müthiş bir işçilik vardır örümcek ağında. Ama bir yandan da diyor ki aslında diyor en zayıf yuvadır yeryüzünde. Ama biz onları çok güzel, çok örgütlü gördüğümüz için bir de o baba yiğitler nerede? O örümcek ağını bir yıkacak, kör düğme yani Gordion'a vuracak yiğitler yetiştirmemiz lazım. Bunu anlatıyoruz bir yandan da aslında. Collins ailesi Yeni İngiltere'de Cehennem Ateşi isimli bir kulübe üyeler. Satanist etkiler yaratmak, insanlığı köle olarak kullanmaya çalışmaları var. Yani hipnoz, satanizm, ondan sonra uyuşturucu, müzik sektörü
Yani zihin kontrolü kısmını biraz üstleniyorlar değil mi?
kısmını bravo, bravo. Ve Illuminati organizasyonlarını da yapan, sponsoru olan bir aile. Dokuz çıplak kadını, dokuz görevli en iyi yapmış adama bir kutsama töreninde de sunmuşlar. Bunların da bir büyük bir ritüel yapmışlar. Dokuz tane devam ediyor onlar.
Devam ediyor mu o ritüeller şu an?
E, o dönem en güzel vazifesini en iyi yapmış dokuz görevliye dokuz çıplak kadını canlı canlı sunarak böyle ritüeller de yapıyorlar. Biliyorsunuz ayet-i kerimede o bölgenin, o e, yörenin diyor dokuz şeytanı vardır.
Dokuz şeytan yapılanması oradan gelir. Her bölgede özel dokuz kişi vardır.
Hmm.
En yetenekli, onlara en büyük hizmet eden şövalyeleri vardır. Bunların çoğu da zaten iş adamıdır. Ekonomiye çok önem verdiklerinden dolayı, çünkü parayı veren düdüğü çaldığından dolayı bunların yüzde doksanı iş adamıdır. Ama onların bir kısmı askeri eğitimlidir. Öyle boş adam değillerdir. Ve majik güçleri olan adamlardır. Hipnozu çok iyi bilirler. Oturmayı, kalkmayı, beden dilini bunlar özel yetiştirilmişlerdir. Öyle sıradan dokuz adam değil yani. Şimdi yedi numarada Lord ailesi var. Lord ailesi de bunlar da on altıncı yüzyılda gelmişler Amerika'ya. Yani kuruluş tarihi zamanı. Kuru Kafa Kemikler Örgütü'nde bunlar da etkinler. Ama bakın burada en ayrıntı şu, dünya döviz rezervini kontrol ediyorlar. Diğerleri de ya siyasetteydi, ya askeri sahadaydı, ya kimya falan alanlarındaydı, ya uyuşturucudaydı, değil mi? İş bölümü yapılmış. Bazıları ortak bazı yerlerde ama bazıları da ayrı iş yapıyor. Dünya döviz rezervini kontrol ederler ve dövizin kontrolünü sağlarlar. Spekülasyonlarını yaparlar burada. Döviz çıktı, döviz indi. Bir gecede millete döviz sattırırlar. Ertesi gün ucuza alırlar. on beş gün sonra, on gün sonra dövizi çıkarırlar. Otomatik olarak cebe para girer. Mesela ya da bir yerde iflaslar yaşanacağını, emlakların, mesela benim bir tanıdığım iş adamı, değerli bir iş adamı var. Amerika'da iş yapmış. Bir gün onlardan biri geldi bana dedi ki diyor, bütün mal varlığını sat, arabanı bile sat. İşte taksitini ödediğin evi bile sat. Ya niye falan filan, işte yatırım yaptım. Sat, büyük bir kriz geliyor.
Ya bize de yapmadılar mı?
Sonra
Sene başında dolar yirmileri görecek dediler.
evet, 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 evet.
Yaptılar. Yani belki farklıydı isimleri ama bu tarz algılar yapıldı.
Aynen öyle. on yılda ödeyeceğim evi diyor. Sattım, bir baktım ki diyor o kadar düştü ki fiyatı diyor. Bir ayda aldım. Tekrar diyor kademe kademe o, o fiyatlara geldi.
Kendisi almış. Öbür arkadaşı.
Yani e, içlerinde arkadaşlarımız var. Stratejileri biliyor. Direkt canlı canlı e, bilgi alıyoruz yani. Öyle şey değil. Morgan ailesi, Morgan ailesi Rothschild'den sonra en büyük bankacı aile.
Morgan. Hmm.
Şimdi ne çıktı işin içine? Bir de bankacılık, tefecilik, factoring, değil mi? Neden sonra Rothschild'den? İşte Rothschild'e geldiğimizde zaten ehemmiyeti oradan çıkacak. Enerji, ulaşım, savunma sanayi, uzay teknolojisi bunların kontrolünde ağırlıklı. Dünyadaki bankaları kontrollerini elde tutuyorlar. Rothschild'lerle birlikte. J P Morgan, Chase Manhattan gibi kuru kafa ve kemikler örgütüne bunlar da ciddi destek veriyorlar.
Hı hı. Peki e, şimdi bankacılık dediniz ya, e, çok bilinen marka e, büyük bankalar var.
Evet. Evet.
E, Türkiye'de de girmiş, e, kurumsallaşmış var değil mi?
Tabii tabii. Hatta Ziraat Bankası'nın bile bazı hisseleri gündeme gelir ya, ne kadar milli, ne kadar yerli, ki bu yükseltildi millilik oranı.
Hı hı.
Hani niye paranın üzerinde Türkiye Merkez Yazıyor, merkezi yazmıyor diye.
Evet, mesela onunla ilgili yorumunuz ne?
Tabii tabii. Yani hayır, buradan ilgili yani
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti değil, Cumhuriyet Merkez Bankası denir.
piyasada gezen bilgilerden biri bu sermayelerden bir tanesi de o bankada e, Rothschild ailesinin sermayesi olduğundan dolayı. Direkt aitlik duyup oraya Cumhuriyeti diyemiyorsunuz. Birisi der ki dur bakalım kardeşim benim burada da hissem var.
Evet, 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 evet. Evet.
İ eki aitlik ekidir. Ben burada Hakani desem Hakan'a ait.
Peki oluşum ne zaman başlamış? O oluşum yani ele geçme.
Bankanın kuruluşunda başlamış. Bankanın kuruluşunda başlamış. Rahmetli Hasan Karakaya bu konuda çok güzel bir yazı yazmıştı. O dönemler üstüne gidiyordu bu merkezin.
Yani o dönem destek alınmış, parasal da destek alınmış.
Tabii.
O zaman Merkez Bankanızın da şu kadar hissesi bizde olsun denmiş.
Tabii borçlar var. Duyuni Umumiye'den gelen borçlar var. Karşılığında bir şeyler vermişsiniz. Çok şeyler var da işte öyle masaya ince ince yatırılması gereken mevzular var. Ama e, aksaçlılarda bunların ince ince hesabı kitabı var. İşte hesap kitap.
Hı hı.
Oppenheimer ailesi, elmas yatakları Güney Afrika özellikle biliyorsunuz. Zümrüt yatakları ki bizim Afrika'da da birliklerimiz var. Orada Fransızların, İngilizlerin korkunç katliamları var biliyorsunuz. Eli kesilmiş çocuklar evet. falan var orada. Aileye küçük bir elmas yürüttü diye ceza kesilip çocuğun parçalanmış uzuvlarını önüne koymuş. Resimleri artık paylaşıyor dünya insanlığı. Geçenlerde gene bir e, ülke liderinin açıklaması vardı. Bize insani olmayan yaşam koşullarında şey yapıyorsunuz diyor. Videoları vardır. Araştırmalar yapıyorsunuz ve biz zenginliklerden yararlanamıyoruz. Dünyanın en zengin fakat en fakir ülkesiyiz diye. Böyle ucundan efendilerini rahatsız etmemek için, evet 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 efendileri rahatsız etmemek için ucundan böyle sitayişler yavaş yavaş başladı.
Venezuela aynı şekilde.
Zaten bu tehlikeli çizgiye gitmeye başlıyor. Dünya insanlığı uyanıp kimlerin kendilerini yönettiğini, nasıl yönettiğini e, deşifre etmeye başladılar. Bizler de buna mücadele ettik. Ama adamda şimdi şöyle bir kibir var. E biz zaten diyor ağımızı kurduk. Savunma sanayisi, uzay sanayisi diyoruz ki her şeyi yaptık, hı hı. Finale geldik diyor. Kime hesap soruyorsunuz diyor. İçimizde ordularınız var. İçimizde bize çalışan adamlar var. Hani siz yel değirmenlerine sanki savaş açmış gibi bizi düşürmeye çalışıyor. E bizim de Allah'ımız var. Bir kaş gözle de işi bitiririz. Ha sadece siz burada neliksiniz diyor Allah Teala.
Aslında ayette var. Tuzak kurarlar. Ben de tuzak kurarım.
Evet.
Allah tuzak kuranın en hayırlısıdır.
Evet. O büyüklenmenin e, sonunu da görürsünüz. Ha tabii ki yeryüzü gayret edecek ki ilahi kudret size destek versin.
Evet.
Orada neliksiniz diyor ayet-i kerime.
Ya biraz da yeraltı zenginliklerini kontrol ediyor bu aile, değil mi? Hı.
Aynen öyle. Ve altın ve değerli taşlar, hisseler, aynı zamanda hisseler, borsalar, hisseler düşüyor çıkıyor ya. Bir anda bakıyorsunuz bir hisseye yatırım yapın diyorlar size. Telefon geliyor. yirmi liranızdan bir anda iki yüz milyar para kazanabiliyorsunuz. Hı. Oturdukları yerde. Bunların hepsi kulaklarına telefonu tamamlamış, oturduğu yerden para kazanıyorlar. Bunlar çalışmıyor ki. Irgat, maraba, Goyim dedikleri insanlık. Bunlar oturduğu yerden sistemi kağıt düşecek, hisse düşecek, borsa çıkacak. Onunla iş yapıyorlar zaten. Hani keriz avlama teknikleri diyorlar ya. Yani kaba bir tabir ama bunlarda da işin ilginç yanı Mossad'la ve diğer istihbarat teşkilatla bağlantı var. Warburg ailesi bankacılık ve borsa hisse oyunları bunlarda. Az evvel dediğimiz gibi. Russell ailesi uyuşturucu, Russell ailesi bravo, uyuşturucu ve insan köle ticareti.
Russell. Aynen.
Bugün köle ticareti hala devam ediyor biliyorsunuz. İnsan kaçakçılığı falan. Bu kaçakçılığı organize eden şehitler var. Yehova şahitlerini organize edip tüm dünyaya yayıp örgütlüyorlar. Bu arada FETÖ'nün yapılanma tarzı da Yehova şahitleri tarzındadır.
Evet.
Birebir kopyadır. Gene Kuru Kafa Özgür e, Kemikler Örgütü.
Şu an peki araya girdim hocam. Ee, bir e, o tarz yapılanma var mı şu an Türkiye'de?
Estağfurullah.
Yehova şahitlerinin toplandığı belli e, gruplar var mı?
Biraz daha pasif ama iyi takip edilmesi lazım.
Pasif ama var değil mi?
Evet, özellikle Güneydoğu'da e, çok dikkat edin.
Üyeleri var şu anda.
Tabii tabii var. E, biliyorsunuz her zaman övünerek söylerim. Türkiye'de ilk e, gizli kilise evleri deşifre eden naçizane biz olmuştuk. E, adresleriyle, fotoğraflarıyla birlikte istihbarattan gelen bir bilgiydi ve bir kilisede sunuldu bize. Yani işin biraz da kününü anlatmak için söylüyorum, öyle hikaye değil. Bir kilisede uzun süre bulaştıktan sonra o resimler, o adresler bize verildi. Ee, ve biz hiç çekinmeden, gözü kara bir şekilde e, kendimiz gazeteyi çıkarttık. Yoksa bulunduğumuz gazetelerin hiçbiri bunları basmazdı. Kendimiz bir emrivaki yaptık. Bir gazete çıkarıyorduk Güneşli'de. Bir arkadaşla birlikte e, sahibinin haberi olmadan otomatik olarak bir anda şeyi girdik. Fotoğraflarını, resimlerini, golü attık. Tabii oradan diğer gazeteler, televizyonlar görünce iş şeyden çıkmış oldu. Bir televizyonda geldi, çekimlerini yaptı onun. Bir kanalda çekimlerini yaptı. İş oradan duyuldu ve bu gizli ev kiliselerin önüne böyle geçtik. Ve işin enteresanı öyle bir harekat stratejik planlama yapmışlar ki bu ev kiliselerindeki piyasadaki e, şey olan tipler, yani e, Hristiyanlığa özendirici tipler, kültürlerimiz birbirine yakın ve Özal döneminde biz o ülkeye sıcak bakıyoruz. Bir de ticari ilişkilerimiz e, daha fazla diye Güney Koreliler üzerinden yapılıyordu. Alman olsa uyanırlar.
Evet.
Amerikalı olsa uyanırlar. Güney Koreli insanlar bunlar canım, işte ne güzel evrensel sevgiyi anlatıyorlar. İsa'nın sevgisi, müjdesi adı altındaki İsa'yı da sevmez onlar biliyorsun. Normalde İsa'dan nefret ederler. İsa Mesih de, derler ama e, Yehova şahitleri aslında arkasındaki Yahudiler Hazreti İsa'yı sevmezler. Ha, Mevlana'yı kullanacaksın, Melamili'yi kullanacaksın, Hacı Bektaş Veli'nin ismini kullanacaksın, insan sevgisinin söylemlerini kullanacaksın, sistemi onun içerisine yedireceksin.
Rumi kısmını.
Ya da Che Guevara'nın karizmasını, sosyalizmle mücadelesini kullanacaksın ama Yahudinin dinsiz ateist sosyalizmini anlatacaksın. Güneydoğu'da şu anda çocuklara Che Guevara üzerinden sosyalizmi anlatıyor örgüt.
Evet.
Ee, aslında Siyonist'in deist ateist kültürünü aşılamaya çalışıyor. Che Guevara belki de samimiyetle birlikte kendini vakfetmiş, mücadele etmiş. Muhtemelen ben onun Hazar Türk'ü olduğuna inanıyorum. Çünkü Hazarların bir de Yahudi kanadı vardır. Babasının Yahudi olduğunu biliyorum. Bir de Hazar Türklerinin Yahudi kanadı vardır.
Ciddi bir iddia.
Yani,
Ciddi bir iddia hocam.
ha, efendim?
Ciddi bir iddia.
Tabii tabii tabii. Ya benim bildiğim başka sırlar var da yani bizim şimdi Russell ailesini de söyledik.
Peki. Devam edelim hocam.
Ha bir de özel menajerlik.
Ya biraz önceki danışmanlık gibi aslında.
Tabii ya dikkat ediyor musunuz? Bir de e, bir şey daha söyleyeyim. Çok güzel bir vücut enerjiniz olduğu için böyle hem işinin künhündesiniz hem de bilginin değeri farkındasınız. Türkiye'de de uluslararası hukuk büroları olarak çalışırlar. Aslında dünyada da öyledirler. Hmm. En iyi gizlendikleri yer, en iyi gizlendikleri yer uluslararası hukuk bürolarıdır. Uluslararası hukuku çok iyi bilirler. Deniz hukukunu çok iyi bilirler. Kıta sahanlıklarını çok iyi bilirler. Çünkü burada uyuşturucu, kaçakçılık ticaretinin ölü sahaları, kör sahaları, hani bir de adası olan aileler var ya.
Ya da e, kanundaki boşluklar.
Bir de hani adası olan aileler vardır böyle.
Hı hı hı.
Tek başına ada almışlardır Türkiye'de falan.
Evet, evet.
Aa, buraları niye? Çok iyi bilirler. Ve bunlardan bir iki aile ismi verebilirim ama burada olmaz. Ve o aileler Türkiye'de isimleri bilinmiyor.
Şu an Türkiye'de hem bilinmeyen isim.
Tabii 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 tabii.
Anladım. Peki.
Hiç ismini duymadınız. Türkiye'de ismi duyulmamış. Aslında bu on üçün isminde ismi duyulmamış aileler de var. Onları da buraya vermiyorum. Hı hı. İleriki yıllarda vereceğim. Bu on üçün isminde bunlar çok önemli ama bunların üstünde ismi duyulmamış aileler de var. Onları ileriki yıllarda vere- vereceğiz. Allah nasip ederse. Evet, e,
Russell'dı en son. Russell ailesi.
Russell ailesine geldik ve bir ve ikiye doğru geçiyoruz.
Hı hı.
Tabii bu arada DuPont'lar vardı, Freeman'lar vardı, Habsburg'ları.
Hı hı.
Oralara değineyim mi DuPont'lara?
Olur tabii hocam.
Hemen hızlı bir şekilde DuPont ailesi tüm sektörlerde varlar. Evlerimizde pek çok eşyada onların markası var.
Ya, teknolojik herhalde değil mi?
Bravo.
Gelişmeler.
Tek bu harika. Barut ve patlayıcı işinde de ön planda bir aile. bin yedi yüz doksan dokuzda göç ediyorlar. Ailenin ilk bağlantısı, Illuminati ile bağlantı olan kişi ve aileti, aileyi de bu işlere sokan Pierre Samuel Dupont. Samuel isminden de Yahudi olduğunu anlarsınız. Hani Samuel diyorlar ya, Samuel, Samuel. Ee, anlarsınız. Uyuşturucu yine sağlam cepte, en hızlı ve kara paradır biliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı'nda da Adolf Hitler'i destekleyen cephane yardımında bulan aile budur zaten. Çünkü niye? İsrail'e Yahudi'yi gönderemiyorlar. Orada diyorlar çürük Yahudileri ya da Eşkenaz Yahudileri, yani karışık Yahudileri, has Yahudiler değil. Yak, ne yaparsan yap, korkudan Filistin'e gitsinler.
Aslında biraz da şey değil mi? Hani evet, bu zaten bir projeydi. E, yaktı, ürküttü, korkuttu. Bir mağdur gösterip ya bak bu insanlar zulüm yaşıyor, e, katliam yaşıyorlar.
Evet.
E, bir toprak verelim de burada bir devlet kursunlar kendilerine. Aslında bir şekilde İsrail'in kurulması da böyle değil mi?
Tabii. Çok yönlü zaten hesaplar vardı. Rahmetli Aytunç abi de bilinmeyen
Yani Hitler'in aslında yaptığı soykırım aslında böyle bir planın, planın parçası mıydı?
bir kini de vardı. Kinini de kullandılar. Çünkü babaannesine bir Yahudi tecavüz ediyor. Ve Hitler'in e, baba kanı Yahudi olarak oradan geliyor.
Hmm.
Hatta e, rahmetli Aytunç abiyle ben kitabının üzerine bir röportaj vererek yıllar evvel yaptığımızda abi sen bir yerde demişsin ki Hitler'in amcaları Tel Aviv'de diye. Yani büyük amcaları. Ben onu demedim dedi. Sen diyorsun. <laughs> Abi şimdi o çıkıyor buradan. Ama ondan sonra Aytunç abi iyice açıldı. Ondan sonra kendi demeye başladı. Çünkü bir ara bir sıkıntı yaşamış. Freeman ailesi, Sion tarikatı, ilk tarikat resmi bin doksan dokuzda başladı dedik yani böyle biraz şekillenmeye başlamışlardı.
Evet.
Biraz güç gösterdiler dünyaya ama Avrupa'daki krallar bunların bu kadınlarına tasalluta, hazineye tasallutundan büyülerle, sihirlerle, ispirtizma derler o dönem için. Yeter ulan dediler, bu bizi ele geçiriyor bunlar deyip İspanya'da yakmalar, Fransa'da yakmalar. Sonra zaten onlar biliyorsunuz Fransız devrimiyle intikamını aldılar. Zaten Fransa'da ihtilal olduğunda orada bir ses hala söylenir. Ey Molay, ey Molay intikamını aldık diye bağırıyor. Molay kim? Üstadlarının işte o e, Fransa'daki yakılma, cezalandırma işinde intikamını yıllar sonra alıyorlar. Yani ihtilali de Protestanlığı da hazırlayanlar bunlar. Tabii sebepler oluşturuyorlar önce krallara karşı. Haklı mı? Haklı oldukları yer var. Ama önemli olan mevzu haklılığı yönlendirmek. Kendilerine, suyun akışını kendilerine çevirmek. altmış yılındaki ihtilale baktığımız zaman ben o zaman ihtilalcileriyle konuşmuştum. Biz diyor milli bir darbe yapmak için diyor. Girdik işin içine bir baktık ki diyor masonların eline geçti darbe diyor. Herkes altmış yılında darbe yapmak istemiş. Bazı arizi vazifeler görmüşler. Marshall yardımlarıyla falan ülkede Amerikan kuşatmasını görmüşler. Menderes de olaya sahip çıkamıyor. Kontrolden çıkmış. Ülkeyi kontrol edemiyor. Herkes o arada ülkeye sahip çıkıyor. Bunların içerisinde milliyetçi kanat da var. Hatta bu milliyetçiler kanatların içerisinde çok değerli üç Türk subayı var. Bunlar Taksim'deki Mason locasını basıyorlar.
Şimdi oraya kısa bir bilgi.
Hı hı.
Hatta biz gittiğimizde diyor bu Mason locasına baktığımızda biz bile subaylar olarak diyor şuna inandık ki diyor, insanlık, kardeşlik diyen adamlar var. Ya üç reo dolusu diyor gizli dosya çıkarttık, aman Allah'ım akla zarar diyor, gizli planlar vardı burada diyor. Subaylar da o zamana kadar ya biz burayı basıyoruz, bunlar gizli bir teşekkül. Bunlara tabii ki yarı gizli teşekkül derler. Bugünkü isimleri odur zaten. Onlar diyor biz resmiyiz kardeşim diyor, dernekler olarak diyor devlete hesap veriyoruz. Ama diyor bir de yarı gizliliğimiz var, doğru. Orasına karışamazsınız diyor. Bu kısmında diyor açığız, defterlerimiz, kitaplarımız, yardımlar hepsi açık. E o yarı gizlilik ne? Neyse bu altmış ihtilasına bu milliyetçi subaylar hareketi milli çizgide tutmak isterken rahmetli Alparslan Türkeş'in de ismi geçti oralarda. Bir anda hareket karşı tarafa geçiyor. İşte bunların ustalığı şu. Bir yağmur gelecekse bu o tarlaya değil bu tarlaya gelsin. Buraya sel olsun, benim tarlama ise rahmet olsun. Her zaman söylerim, bunlar rüzgarı iyi koklayıp iyi yönlendirmeye çalışıyorlar. Buna da dikkat etmek lazım. Habsburg ailesi iki bin on bir yılında hayatını kaybeden Otto von Habsburg daha çok öne çıkmış bu aileden. Avrupa'nın gizli kralı diyorlar bu adama. Koskoca Avrupa'nın, özellikle o sekiz ülkenin, A B'nin. Aynı zamanda Avusturya kraliçesinin de oğludur. Avusturya boş bir yer değil. Kraliçenin de oğlu. Demek ki kraliyette resmi danışman değil bu yani. Bir de kraliyette de varlar.
Konumu var.
Bunların bir iddiası var enteresan. E, tüm Avrupa'ya, İslam ülkelerinde bunu yaydılar. Hatta bu kitaplarda çok sattı. Hatta ben dedim ki ya bir tane Müslüman çıkıp da demiyor ki Hazreti İsa arkadaş göğe çekildi, öldürülmedi ki veya işte göğe çekildi. Bunların tam iddiası tamam öldürülmedi ama diyor bu Hazreti İsa kaçtı diyor. Bunlar diyor e, Fransa'ya yerleştiler. Merovingian diye bir hanedanlıkla akrabalık kurdular ve bunun soyu devam ediyor. Yani harita.
Sonra da öldü mü diyor.
Evet.
Yani o şekilde öldü diyor. Ha.
Bunun diyor ailesi var ve biz bunları diyor korumakla görevli bir aileyiz. Bu aileyi, gizli aileyi biliyoruz biz aslında. Böyle bir ütopya Hristiyanlar daha yaymışlar yani.
Değişik bir inanç getirmeye çalışmışlar.
E yani bir de bunun kitabı yazıldı ya, işte Türkiye'de milyonlar sattılar.
Hı hı. Evet.
Da Vinci'nin şifresi falan.
Evet.
Tüm Avrupa'yı yönettiler. Soylu kan akışı diye aile içinde bir evlilik var. Şimdi burada çok fazla girmeyeceğim. Bu kitaplarda da vardır.
Hı hı. Bir üç dakikamız var reklam arasına.
Tamam, tapınak mevzusunda da var. Bunlarda çok şerefsiz bir tevhide ensest ilişki var. İblis kural tanımaz ya. Hatta bunların gizli doktrini de şöyle söyler. Günah, ayıp, Yazık kavramları diyor normal insanlar içindir. Tanrı oğulları için değildir. Ulan siz Tanrı oğlusunuz diyor.
Kendilerine bir üst e, makam görüyorlar.
Tabii Tanrı'nın günahı mı olur diyor. Tanrı'nın ayıbı mı olur diyor. Her şeyden lezzetlenir diyor yani. Sana diyor ona kural vardır.
Hmm.
Çünkü hayvan, hayvanı kuralla yöneteceksin. Sen üst akılsın diyor. Sana kural mı vardır? İnsanlara göstermedikten sonra her türlü rezilliği yapabilirsin.
Ya da sen koy kuralları diyor.
Tabii o işte siyah beyaz karoların sırrı da odur. Hı hı. Gündüz şeffaf, tertemiz olacaksın. Gece de her naneyi, her pisliği yapacaksın.
Hı hı.
Ama gündüzle geceyi karıştırmayacaksın. Burada beyefendi, gece
O damalı zemini e, birçok yerde görüyoruz.
tabii.
E, Mason localarında da yerde görüyoruz onu.
Oradan çıkmaz zaten Hı. aslı. Oradan yayılma. Şimdi bunlar dekorasyonda kullanıyorlar ya bizim bilme, bilmeyen bilinçsizler. Asıl onlardaki manası budur zaten. Bir sürü şey var zaten, ezoterizm malzemesi var. Zaten Rahmani olanı da sahip çıkmışlar. Ya sen diyorsun ya benim bildiğim bu hilal, adam gitmiş hilalle ilgili mason locası kurmuş. Ya bir tane bir şeyi de bana bırak. Tabii onlara bırak halimiz yok.
Ya bir de şey de var. O hilal hangi hilal?
Tabii.
E, nereye bakan, o başının nereye baktığı hilal, o da var.
Ha bravo, bravo.
Yani yukarı mı bakıyor, sağa doğru eğimli mi?
Bunu, yo, bunu da sahip çıkmazlar, yakında yaparlar. Geçen televizyonun birindeydik. Mesela adam orada satanizmle ilgili bir ritüel yapıyor. Orada boynunda kolyede Allah şeyi var.
Evet.
Kolyesi var. Sen de dersen ki, sen de dersin ki aa çocukcağız da aslında Allah inancı da var.
Şu an şey de var.
Yani garibim biraz satanizme ulaşmıyor. Ya bütün dini ilimleri, mübarek sembolleri, isimleri folklorik ritüel haline getirecekler. Nasıl değerlen, değersizleştireceksin bunu zamanla? E işte güzel bir aksesuar. Allah gönlünde değil, aklında değil. Allah yazısı şey.
Onu e, son dönem e, müzik dünyasıyla, e, rap müziklerle, R and B'lerle falan çok fazla yapıyorlar.
Evet.
Kliplerinde de e, gösteriyorlar.